Sürekli istemediğimiz aynı olaylar, döngüler gelir. Ve hep düşünürüz, yaratan, bu hayat niye bana karşı? Yani sen kendini kabustaymış gibi hissedersin. Sanki her şey sana düşmanmış gibi hissedersin. Ama sen bilinçsizce onları çekersin biliyor musun? Çeken sensin. Düşüncelerinle, sonra sözlerinle ve aldığın aksiyonlarla yapıyorsun. O enerjiyi titreştiriyor, o titreşimle enerjiyi yayıyorsun. Frekansı yayıyorsun. Ve evrende sana o yaydığın frekansı geri döndürüyor. İşte onu değiştirmek istiyorsan ilk başta kendini değiştirmen lazım. Çünkü seni sevmeyen yaratan da yok, dışarıda sana düşman bir hayat da yok. Tek düşman kendinsin. Belki de sen kendini sevmiyorsundur. Seni sevmeyen kimse yok. Unutma, ne olursa olsun o olan olaya bakma. O olan olay geliyorsa sürekli o olay sana ne hissettiriyor? Kabullenmediğin ne var, o hislerini kabul et. Yüzleş, bırak kendini diye geliyor. Yani sana ne hatırlatıyor, ona odaklan. Unutma, hayatına giren çıkan insanlar, olaylar gelir geçer. Sen unutulanı hatırlamak, kendini yansıtmak ve dersini almak için geldin. Öğrenmek, bilincini geliştirmek için.